Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan Özkul. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Bu hem oyun oynayacağım hem de sizlere bir konuşma yapmak istiyorum. Yani bir Bandicam yöneticilerine. 10 dakika yapmışlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Satın almamız gerekiyormuş. Hep 10 dakika çekmek zorunda olacağım. Lütfen bu Bandicam yöneticileri lütfen artık şu 10 dakikayı kaldırsınlar. Yani istediğimiz kadar yapabilelim. Yani istediğimiz kadar video çekebilelim. Yani hayır, Bandicam seviyorum. Ama 10 dakika yüzünden dolayı başka uygulama da bulamıyorum. O yüzden yardım edin. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Ben böyle gittik. Seni vurduk. Sonra seni vurduk. Çıktık. Seni vurduk. Seni vurduk. Sonra buradan da beni vurdular. İnşallah bu hemen biter de yani bu videoyu atarım. Ne zamandan beridir uğraşıyorum arkadaşlar video çekmeye ya. Ya lütfen düzeltin artık. Ve arkadaşlar yardımcı olun bana. Nasıl böyle uzun çekebilirim yani videoyu. Onu. Evet arkadaşlar. Yani eğer bir maça daha girersen video bitecek. Yani otomatikman kapanacak. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bu böyle çok kısa bir video oldu. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.